TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde Dockcase'in yeni akıllı dokuyla karşınızdayım. Dockcase ürünlerini size bir süredir tanıtıyorum ve onlar da ürünlerini ilerletmeye devam ediyorlar. Ee, daha önce hub'larını incelemiştim aslında. Bu onun yeni versiyonu, Explorer Edition'ı. Şimdi Dockcase bu işi iyi yapıyor ama ne yapıyor? İşte ne yapmışlar daha doğrusu? Bir tane ekran icat ettiler. Normalde docklarda pek ekran falan olmaz. Ekranda da yani madem ekran koyduk, bir adım ötesinde içine de minik bir işletim sistemi koymuşlar. Dolayısıyla size olan biten hakkında bilgi veriyor. Ne bağlandı, nasıl işte kaç watt giriyor gidiyor hepsini görüyorsunuz bunun üstünde ve bazı ince ayarlar da sunabiliyor bu sayede. Bir de firmware update'ine de açık. Çünkü bunun da içinde bir kontrolcüsü var sonuçta ve o kontrolcülerin zaman zaman biz yani duyuyoruz işte filanca ürünle sorun çıkarttığı mesela duyuluyor. E, o aslında çözülüyor bir firmware update ile ama bunu desteklemeyen bir cihazda o artık hep öyle kalıyor. Dockcase'in özelliği bu. İçinde minik bir işletim sistemi koyuyor yaptığı her şeye ve hem size bilgi veriyor hem de işte ürünün böyle e, ileride çıkabilecek firmware update'leriyle çözülen sorunlara karşı garantili olmuş oluyor bir anlamda. Fakat Kickstarter üzerinden çalışıyorlar. Ben videoyu mesela çektiğimde daha henüz kampanya açıklanmamıştı. Bana erken gönderdiler. Video girdiğinde aşağıda linkini vereceğim. Fiyatını falan da oradan öğreneceksiniz. Ucuz ürünler asla değiller. Tahmin ediyorsunuz. Diğerleri de öyle değildi. Ama işte Türkiye'ye geliyor hala e, işte yüz elli euro sınırının altında olduğu için hoşunuza giderse alabileceğiniz ürünler. Şimdi bir süredir Dockcase şey, şuna e, karar verdi. Dediler ki biz biraz daha ürünlerimizi şık yapalım. Çünkü alüminyum kutuydu aslında baktığınız zaman ekranın haricinde. Yani arkası gibiydi baktığınızda. Hem hafiflettiler. Bu ürün gayet hafif bir önceki sürümüne göre. Hem de içini görebiliyorsunuz. İşte özelliği bu. Biraz daha şıklaştırmaya çalışıyorlar. Hala benim istediğim dokunmatik ekran gelmedi. Hala tek bir tuşla biraz eziyetli olarak kullanıyorsunuz ekranı. Hani bir şeyler yapmak istediğinizde. Ama en azından bir e, gelişme var. Hafifletilmesi bence gerekiyordu. Çünkü işte alüminyum blok taşıyorsunuz yanınızda. E, o da bir ağırlık yapıyor sizin hafif cihazınızın yanında. Şimdi bu biraz daha hafiflemiş durumda. Bunun yanında portlarını da güncellemişler. Orada mesela benim çok büyük eksiklik olarak gördüğüm şurada kart okuyucu gelmiş. Niye yoktu, niye eklememişlerdi bilmiyorum. Buna gelmiş. Çünkü ben bununla çok sık bir şekilde kart oku, kart okutuyorum ve ne yapıyorum? Araya bir tane kart okuyucu koymak zorunda kalıyordum. Şimdi gerek yok. Doğrudan bunun içine kart ekleyebiliyorsunuz. Hem de mikro ve normal boyutta S D kart takabiliyorsunuz. Bunları aynı anda da çalıştırıyormuş. Bende artık normal boyutta kalmadı. Hepsi micro S D olduğu için ben e, ne yapıyorum? Adaptörle ya üstten takıyorum ya da direkt içinden buraya çıkartıp buraya takıyorum. E, onun dışında ama önemli olan bir konu şu. Bu tip genelde cihazlarda evet koyarlar bu micro S D'yi ya da S D kart slotunu ama genelde yavaş olur o port. Bunda U H S iki desteği var, yani hızlı. O yüzden o da iyi olmuş. Ama bunun da bedeli olarak buradaki e, U S B üçlerden, e, portlardan bir tanesi, hızlı portlardan bir tanesi oraya atanmış. Dolayısıyla e, port sayısında, hızlı port sayısında bir tane port kaybetmiş. Ama hani baktığımda çok sizi etkiler mi zannetmiyorum. Çünkü şurada bir tane zaten Type-C'si var. E, bir yanında bir tane daha var. İşte şu mavi portu görüyorsunuz.
Şurada da üstünde yazıyor bakın on gigabit. Ha, burada biraz da şıklık olarak şöyle yansımadan görülebilecek mi? Görülüyor. Şurada bakın portların üstünde kaç hızları gözüküyor. on gigabit portlarını görüyorsunuz. Şunlar Type-C ve Type-A şeklinde. Burada iki tane de dört yüz seksen megabit olanlar var. İşte onlar yavaş U S B iki portları. Bunlar olmasaydı daha iyi olacaktı tabii ki. Ama, e, bir yandan da işte hiç olma, yani burada muhtemelen kontrolcünün bütün desteğini buna harcamışlar. Hani iki tane hızlı port, e, ve iki tane on gigabit, bir tane de işte buradaki hızlı ta-, kart okuyucu yemiş portları, e, kontrolcü. E, kalanları da U S B iki ile değerlendirmişler. Yani bunlar olmasaydı yerine on gigabit port konsaydı olmuyor. Onlar hiç olmayacaktı. Onun yerine en azından yavaş da olsa bunları koymuşlar. Ne işinize yarar? E, bunu bağladığınız cihaza klavye mouse bağlamak istediğinizde mesela kablosuz ya da kablolu fark etmez. Bu yavaş portları kullanacaksınız. Orada zaten hızın bir önemi yok. Hızlı bir şey bağlamak gerektiğinde ise buradaki Type-C ve işte Type-A portlarını kullanacaksınız on gigabit olarak. Bunları on gigabit yazmaları da güzel olmuş. Çünkü insanlar U S B üç iki Gen iki falan filan deyince kafaları karışıyor. Ya hızı neydi bunun diyorlar. İşte en, en temizi bu. on gigabit, beş gigabit böyle yazılması lazım. E, burada ekranda da zaten onaylıyorsunuz portlar bağlı olduğu zaman gözüküyor üstünde. Gö-, birazdan bağlayacağım zaten, bir örnek yapacağım. E, onun dışında şöyle tabii ki bu bir hub olunca bundan birden fazla ekrana bağlamak için de faydalanmak isteyebilirsiniz. İşte orada da H D M I portunu görüyorsunuz. Yanında DisplayPort var. Bunların da üzerine çıkabildikleri çözünürlükler ve tazeleme hızları yazılmış. sekiz K otuz hertz desteği var ve dört K yüz yirmi hertz desteği bulunuyor. E, bunlar duruma göre tabii birden fazla cihaz bağlarsanız, e, azalacaklardır. Bölüşüyor sonuçta. E, tek bağladığınız zaman böyle en tek bir monitör bağladığınız zaman çıkabileceğiniz seçenekleriniz bunlar en tepe hızlarda. Birden fazla monitörde bağlayabilirsiniz buna. DisplayPort bir nokta dört, H D M I'de iki nokta bir. İki tane bağladığınız zamansa tahmin edeceğiniz üzere dört K altmış hertz'e düşüyor her biri. Ethernet portu var. Buradan hani bak, e, bazı laptoplarda artık olmuyor Ethernet portları mesela. Buradan onu da sağlamış olursunuz. Onun dışında yüz watt Power Delivery destekliyor. Bu tabi on gigabit diyoruz, yüz watt diyoruz. Bunu da kablonun uyumu sağlıyor bir yandan. Kendisi tamam ama kablonuz uyumlu değilse ikisini de alamazsınız. Şöyle görüyorsunuz üzerinde on gigabit yazıyor ve yüz watt yazıyor. İşte bu kablo içinden çıkan bu kablo değişmiş, e, örgülü bir kablo yapmışlar. Ama hala kısa olmaya devam ediyor. E, bu kablo hem yüz wattı sağlıyor, yüz wattı üzerinden geçirebiliyor. Üstelik de on gigabit bağlantı hızınızı sağlıyor. Şimdi şöyle minik bir test yapalım. Şu an MacBook'umun adaptörünü bağlıyorum buna. Ve telefonu da yanına şöyle bağlayacağım.
Uyanacak ekranı, bakın uyandı ve işte görüyorsunuz seksen altı watt giriş, yirmi watt bunun kendisi ve buraya yolladığı gücü hemen önce ana ekranda bir gösteriyor. Sonra kayboluyor ve şuraya alıyor. Burada tekrar görmeye devam ediyorsunuz. Burada da zaten hemen şarj telefonu üzerinde yazmaya başladı. Bütün bu portlar, üzerinde gördüğünüz portlar, bir şeyler taktığınız zaman onun hemen hızını gösteriyor. Hemen deneyelim. Mesela bu U S B iki. Şimdi U S B yavaş bir U S B bellek. Buraya takıyorsunuz. Bakın U S B iki yandı. Ama şimdi ben bunu takacağım. Şu, şuraya takacağım. on gigabit'e takacağım. Bakın şimdi ne olacak? U S B iki olarak yandı. Aslında on gigabit portuna bağladım. O ölçtü, baktı. Hani port aktif demiyor. U S B iki ile bağlandığını da söylüyor. Aynı porta şimdi hızlı M ikimizi takacağız. Harici M ikimizi. Bakın U S B üç sıfır yaktı. Aynı port bu sefer hızı gördü ve doğru şekilde gördü. Şimdi bunu açalım. Aynı kablonun Type-C kısmını bağlayalım. Bu sefer Type-C'nin üç sıfırını yaktı. En azından bu sayede hani hızlı modda mı yavaş modda mı bağlandığını görebiliyorsunuz. İyi bir şey. Yine e, hub daha öncekiler gibi işini doğru düzgün yapıyor. Burada şey yapabilirsiniz. Mesela kendi üzerine aldığı gücü azaltma gibi seçenekler var ara menülerde. Onları kullanabilirsiniz ama bence oynamayın. Bu sefer stabilitesi kayboluyor. İşte bağlantı kopmaları yaşayabilirsiniz. Varsayılan haliyle kullanmanızı tavsiye ederim. E, kullanımı kolay. Zaten hub'ın ne zorluğu olacak ama içindeki menüler birazcık hani ilk bakışta ya acaba burada yapmam gereken bir ayar var mı gibi düşündürebilir. Pek bir ayarı yok. Aslında onları bir bilgi ekranı olarak düşünmenizde fayda var. E, işini iyi yapan, taşıması kolay, hafifle, hafifletilmiş bir hub olmuş. Dediğim gibi fiyatı için Kickstarter kampanyasına bakmanız lazım. E, Dockcase'in artık hani bence hani her şeyi yaptılar, güzelliğini de yaptılar, işte makyajını yaptılar. Burada artık ekranında birazcık dokunmatik olması sırası gelmiş çünkü ucuz bir ürün değil. Özellikle görüntü almak için hani yüksek tazeleme oranlarında e, görüntü almak için yüksek hızlarda veri transferi yapmak için e, bir hub arıyorsanız bir de tabii ki bunun böyle çok kocaman olmaması, bir artık hani zarf gibi taşınan bir tabletin yanına, bir laptopun yanına girmesini istiyorsanız Dockcase'in ürünleri zaten başından beri ona hizmet ediyordu. Birazcık daha böyle incelmeleri, incelmesi ve hafiflemesi de iyi olmuş. Daha muhtemelen bu olaya devam edecekler. Bizim benim tahminim e, biliyorsunuz bir de bunların M iki bu formatta M iki e, kutusu var. O kutuyla bir gün birleşecek diye düşünüyorum bu. Hani tek ürün haline gelecek. Ve o zaman işte diyeceğiz ki ya bir vuruşta ideal ürünü aldınız, e, alıyorsunuz. Şu anda iki tane ayrı kulvardan devam ediyor ama genellikle tasarım dili ve işte özellikleri bu ekran ekseninde dolaşıyor. Dockcase'in maceralarını takip etmeye devam edeceğiz. Burada bu ürünün daha önceki Dockcase'lere göre tercih edilecek edilmesinin sebebi ki bence de etmelisiniz. Buradaki kart okuyucu illaki bir noktada lazım oluyor. Hızlı olması da avantaj. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.